Bu ülkede biraz da tansiyonla ilgili problemimiz olduğunu öğrenmiş olduk. Dedim ki bu ülkede habercilik yapıp da tansiyon hastası olmamak mümkün değil. Bu ülkede insanların dertleriyle dertlendiğiniz zaman sağlığınızı kaybetmemeniz mümkün değil. Ama dedim ki her şeyin başı sağlık. İnsanlar önce sağlıklı bir şekilde yaşayabiliyor mu? Bakın hemen bir mesaj okumak istiyorum. Bu ülkede her şey adalet üzerine kurulmalı. Göz göre göre insanlara adaletsizlik yapılıyor. Cahit Bey yazmış. Bir düzenlemenin ardından kademeli emeklilik sistemi zorunlu hale gelmiştir. Toplumda geniş bir huzursuzluk vardır. Adalet istiyoruz, adil bir emeklilik sistemi istiyoruz diyor. 17-20 yıl kodlamasıyla adalet arayanlardan, EMADDER'den, kademeli emeklilik bekleyenlerden bol miktarda mesaj var. Sülocan yazmış, kademeli emeklilik isteyen, yaşı küçük primi az olan emekli oldu, yaşı büyük primi fazla olan emekli olamadı diyor. Cahit Aykaç, emeklilikte adalet arayan kardeşlerimden bir tanesi, inanalım mı diyor. Gerçekten adaletin sağlanacağı gündem sürekli erteleniyor. Bu haksızlıklar bitmiyor. Benim inancım seçim olacak, iktidar değişecek, kademeli emeklilik öyle gelecek demiş. Behçet Şen diyor ki 8 Eylül 99 sonrası sigortalı olanlar için kademeli emeklilik çıkmalı. Bir güne 17 yıl adaletsizliktir. Emadderciler yazıyor.